Pek kıymetli yol arkadaşlarım ve değerli yatırımcılar, videomuza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber sizlerden gelen talepleri değerlendirdiğimiz, aynı zamanda da hem gündemi ve piyasayı, endeksi konuştuğumuz bomba gibi bir video hazırlayacağız. Biliyorsunuz değerli dostlar, biz zaten potansiyelleri bültenlerimizde kovalıyoruz. İşte dün açık canlı yayın yaptık. Orada bile dün yaptığımız hisse senetleri arasında bugün mesela Bahadır Kimya gibi dün işte çok güzel destekli dediğimiz şirketlerin tavana gittiğini gördük. Yani elimizden geldiğince para kazanan taraftayız zaten. Güzel marjlarda paralarda kazanıyoruz. Bugün model portföyü iki tane tahtı yine %5 üzerinde hareketler gerçekleştirdi. Yani güzel yerdeyiz ama tabii ki şunu da biliyoruz. Borsada yatırımcı dediğimiz tabir, yani küçük yatırımcı diye sesleniyoruz. Çoğu arkadaşımız işte birine güvenmiş, bir tahtacının grubuna girmiş, terste kalmış ya da bir hisse senedine inanmış, yatırım yapmış, terste kalmış. Onlar hareket edemiyorlar. O yüzden kimseyi arkamızda bırakmayacağız arkadaşlar. Elimden geldiğince yanınızdayım ve bu seriyi haftada 2 güne çıkarttım. Artık salı ve cuma günleri yapmayı planlıyorum. Sizler de eğer bu aileye katılalım, ilk defa takip ediyorsanız, duyuyorsanız bu şekilde beni dinleyen biri var, beni duyan biri var diye düşünüp kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone ol butonundan dahil olabilirsiniz. Aynı zamanda beğeni butonuyla da sizin gibi değerli dostlarımıza ulaşmak adına katkı sağlayabilirsiniz. Bunlar gayet sadece sizlerden ücretsiz bir şekilde talep ettiğim şeyler arkadaşlar. Evet, şimdi diğer talep tarafı da şudur. Sosyal medya adreslerimiz, çok aktif olduğumuz noktalar. Kısa vadeli trade ve fırsat değerlendirdiğimiz, anlık işte trade ettiğimiz hisseleri yazdığımız Broker NK Borsa Analiz, aynı zamanda haberleri, kapları paylaştığımız her sabah bir bültenimiz var. Orası Broker NK Borsa Analiz Telegram grubumuz arkadaşlar. Ve bu seriye yazabileceğiniz, hisseleri yazıp talepte bulunabileceğiniz yerde Twitter. Twitter adresimiz de Broker NK. Buralar onaylı tikli hesaplar arkadaşlar. Buraları takip etmeyi de unutmayın. Evet, bugün paylaşımımı yaptım. Klasik yorumları talep ettim. 95 tane yorum gelmiş arkadaşlar. Tabii ki bu seriyi artık niye ikiye katına çıkartıyorum? 95 hisse senedine bakma şansımız olmadığı için tabii ki 5'er tane seçiyorum. Ama işte haftada 10 yapsak eritmeye başlarız. Çünkü üst üste aynılarına da bakmamaya çalışıyorum. O yüzden çekiliş kullanıyorum. Herkese eşit mesafedeyim arkadaşlar. 5 tane asıl, 5 tane de yedek seçiyorum. Bunların içerisinde eğer baktıklarım varsa veya sadece yorum yaptıysa aşağıdan alıyorum. Bunu da söyleyeyim. Şimdi her zaman da 6 tanesine bakmaya çalışıyorum. Bugün de bir tane benden olsun. O da Kontrolmatik arkadaşlar. Tabii ilk etapta yine endeksimizle başlayacağım değerli dostlar. Endeksimiz bugün ne kadar hacim? 130 milyar civarında bir hacim yaptı. 97 milyarını bist 30 tarafından gerçekleştirildi. Geriye kalan da işte 33 milyarlık bir hacim var.
Bu hacimde geriye kalan 70 şirketimizde gerçekleşti. Hacim olarak çok mükemmel, şöyle güzel falan diyemem. Öyle bir hacimimiz yok ama en azından endeksi tutan şirketlerde sağlam bir duruş var. Yani bugün Şişecam'ı da takip ettim. Mesela Şişecam'da da güzel bir hareketlen var. Orada da Oyak'ı takip ediyorum. Oyak yatırımda birisi eksiden artıya aldı. Orada bir kısa trade ettim hatta bugün. Yani şişe tarafı güzel, Türk altın işletmeleri güzel. Bugün düzeltme yapmasının hiçbir önemi yok arkadaşlar. Çok kısa vadede çok büyük bir prim yaptı. O yüzden biraz RSI soğutması güzel. Yani genel itibariyle de endeksimiz 11.250 hala kıramadı. Hatta orayı kırsa ne olacak? 11.340'da düşenimiz var. Orayı da kırması lazım. Yani biz bu noktaları kırmadığımız müddetçe alttaki gap riski 11.000 riski de devam ediyor. Bir bahaneyle buradaki gap'i de alabilir endeks. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden endeks noktasında hala dirençlere çok yakınız ve dirençlere yakın olmamız beni rahatsız ediyor. Ya bunu güzel bir hacimle kıralım artık şu 11.300'leri ki artık 11.500 12.000 aralığına hareket başlasın. Ama kıramazsak da 11.000'deki desteğini de söyleyeyim şimdiden, bu noktaya doğru bir düzeltme de gelebilir. Gelelim diğer 6 tane şirketimizin analizine. Bayağı bir detaylı analiz yapacağız öncelikle. İlk Kontrolmatik'e bakacağım. Bu benden olsun. Patron çıldırdı. Kontrolmatik de bugün küçük yatırımcıya ciddi manada zarar ettirildi. Çok dengesiz, ben yine sorgulanması gereken aslında. Yani bu SPK tarafından buna çok fazla tabii ki serbest piyasa. Yani biri alacak biri satacak elbette. Niye sattın diyemezsin. Sadece piyasa bozucu bir işlemse onu sorgulayabilirsin. Arka detaylarını biz bilemiyoruz. Yani nereden sağ cep sol cep yapıp mı düşürüldü? Yoksa gerçekten biri malı çıktı, o mal birileri tarafından karşılandı mı? Bunları 2 gün sonra özellikle göreceğiz takas tarafında. Şimdi öncelikle olayı anlatayım. Sabah açıldı Kontrolmatik, gayet normal bir şekilde açıldı. Ardından da yukarı yönlü sürüm başladı. Sürümle beraber tavana kilitlediler arkadaşlar. Tavanda da 10 küsür milyon lotluk bir alım yazıldı. Ardından tavan tarafında bu satış başladıktan sonra bu mallar eritilir gibi yapıp aslında alımlar silinmeye başladı. Ardından tavan bozuldu. Ardından bir daha kilitlendi. Sonra bir daha 9 milyon lot yazıldı. Aha dedi herkes, tamam artık buradan daha da düşmez. Derken bir anda info tarafından 10 küsür milyon lotluk bir anda bir satış. Ama yani adam böyle 300 bin, 300 bin, 300 bin, 300 bin, 1 milyon, 1 milyon piyasa emriyle mal satmaya başladı. 15 milyonu bir eritti. Bir baktık takasta mal kalmamış info tarafında. Aa acaba satış bitti mi derken bak çok uyanıklar arkadaşlar. Burada profesyonel olmadığın müddetçe gerçekten zarar edersin. Orada eksi 2 idi malını bitirdiğinde. Eksi 1 daha doğrusu. Eksi 0.50 idi. Mal bitti göründü. Oradan BOFA, Carçurt diğer işte iş yatırım almıştı. BOFA almıştı. Bir de Ziraat almıştı sabah. Onlar tekrardan tahtaya artı 3'e kadar getirdiler bakın. Orada bir baktım.
Info tarafına 17 milyon lot daha virmanlanmış. Aha dedim. Bu tahta bugün eksi kapatacak kesin. Bunu da gittim. Tabii ki siz değerli dostlarımızla her zaman olduğu gibi paylaştım arkadaşlar. Buyurun bakın. Ha o zaman 32 milyon lot sattı. 6 milyon daha satacak diye uyardım. Bunu da info sattı. Bunun üstüne bir de Gedik sattı. Ve neticesinde Kontrolmatik gerçekten beklediğim gibi negatif kapattı. Eksi 8 kapattı arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Bunun karşında kim aldı? İşyat aldı, Garanti aldı, Yapı Kredi aldı, işte Ziraat'tir, bilmem nedir. Yani bunun küçük yatırımcı olma ihtimali de çok yüksek. Bu kadar malı küçük yatırımcı alabilir mi? Bu kadar malı nasıl karşılasın gibi de sorabilirsiniz. Haklısınız. Ama böyle hacimli hisse senetlerini acaba tabandan tavana ya da işte eksi 4'ten artı 4'e %10 yakalar mıyım diye atlayan çok insan oluyor. O yüzden burada küçük yatırımcının da bu tahtaya girdiğini düşünüyorum. Ama tabii ki bunu sadece tek başına küçük yatırımcı da yapmamıştır. Bunu da dediğim gibi T+2'de göreceğiz. Şimdi genel değerlendirme anlamında da Kontrolmatik'te zaten 5 milyar öz sermaye, 18 milyar piyasa değeri. Zaten pahalı bir şirket kesinlikle. 450 milyon net karı olan 3.64 PDD oranı FK'sı negatif olan bir şirket. 400 milyon lotu var. Zaten bölündü artık. Lotu da artmaya devam ediyor. Artık eski sığlığı da kalmamaya başladı. Kötü demem ama genel temel analizini yaptığımızda şirketin tabii ki durumu iyi değil. Biliyorsunuz Tera'ya bir mal satışı gerçekleşti. O herkes de aha Tera girdi tahtaya falan beklentisine girdi. Bu Tera buna girmez, işte Tera buradan mal almaz, fonlarına mal almaz diye bir şey tabii ki söylemiyorum asla. Neyin ne olacağını onlar bilecekler. Ama şirket bunu niye yaptığını da açıkladı. Ben dedi kısa vadeli borçlarımı ödeyeceğim. Aynı zamanda dedi hisse senedime likit, yani satıyorlar. Sattıkları zaman bunu karşılayacağım dedi. Bugün böyle bir şey görmedik. Acaba o karşıladıkları kendileri miydi? Onu da bilmiyoruz tabii. Haklarını da yemeyelim. Ama neticesinde arkadaşlar öyle ya da böyle. Bu şirket 17 liralardan ta 14 liralara yaklaşık %18 civarında düşürüldü mü? Düşürüldü. Çok fazla anlatılacak bir şey yok. Şu an teknik olarak tam destekte kapattı bakın. Tam destekte 14.30 bakın. Temmuz'dan gelen trend. Eğer bu trendi alta kırmaya kalkarsak düşen trendi bu bizi yavaş yavaş 12 aralığına kadar getirir. O yüzden yarın umut ediyorum ki bugün tekrardan hatta diğer bilgisayarımdan da açayım. Tamam mı? O hazır açıkken. Evet, 30 milyon info, 16 milyon Gedik, 8,5 milyon Colendi, 6 milyon global arkadaşlar. Ve info haricindeki hepsi Negatif, yani virman mal satışı. Aynı zamanda infodaki o kalan 7 milyonda muhtemelen zaten info üzerinden alım satım yapan küçük yatırımcı. Onu da söyleyeyim. Tabii bu mallar yatırım fonu tarafından mı çıkıldı? Onlar TRK'de dediğim gibi virman mallar muhtemelen de öyle olacak. Ya yabancı çıkışı oldu ya fonlardan bir realizasyon oldu diye düşünüyorum. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Genel durumumuz bu şekilde. Ben yine bilgilendirmemi yapmış olayım. Çünkü ben mağduriyetin karşısındayım kardeşim. Kimsenin malını bedava kaptırmam. Tabii ki trade'de zarar edebilirsin. Ama en azından neden olduğunu bil ve nerede olduğunu da bilmen lazım. Şimdi boş fren hakikaten yine çok yatayda kalmış. Uzun zamandır da trend yapamamış bir hisse senedi. Sadece şunu söylemek lazım. Dibe çok yakın. Artık Yasin Bey dip bölgeye çok yakın noktada hareket ediyor. Burada 153-154 aralığı ana trend destek noktası ki bu tahta Ekim 24'ten bu yana bakın. Gördüğünüz gibi bu kanal içerisinde. Kanal ne? Kanal dediğim gibi 154 ve yani 220 bölgesi arası. 220 için bir heyecan olabilmesi için 174 lira bölgesi üzerine atmamız lazım. Şimdi biz aslında malın toplanılacak, sabredip beklenecek bölgesindeyiz. Burada satılması değil, tam tersi kademeli değerlendirilip, çünkü bakın bir kere gitmiş, iki kere gitmiş, burada üçüncü kez gitmiş, dördüncü kez gitmiş, beşinci kez neden gitmesin? O yüzden evet 154-144'leri de unutmamak lazım ama 174 noktası üzeri kapanış geldiği takdirde tahtanın 220 noktalarına kadar gidebileceğini düşünüyorum. Bu haftalıktır, sabır gerektirir. Haftalık bazda 174 üzeri kapanışta da heyecan başlar. Onu da söyleyeyim. Hatta öyle bir durum oluştuğunda bizleri de uyarabilirsiniz. Çünkü hem bizler de değerlendirebiliriz belki. Hem de sizin için yeni güncelleme bir analizde yaparız. Peki genel durum ne? Ona da bir bakalım. Boş frende 500 milyon öz sermaye, 19 milyar piyasa değerimiz var. 69 milyon kar, FK 171, PDD 38. Arkadaşlar şirketin tek güzel yanını söyleyeceğim. Tek bir tane var. Gerisi kötü. Bir tane güzel yanı var, o da 18 milyon lotun olması. Bu çok güzel. Yani lot sığ, sığ tahta sığ alımlarla çok rahat hareket ettirilebilir. Geriye kalan her şey çok pahalı. Yani 122 milyon öz sermayesi olan bir şirket zaten düşük sermayeli olduğu için bu kadar az lotu var zaten. Ama o 20 milyara yakın piyasada değer görüyorsun. Bu değer görebilirsin bu arada. Yani düşük sermayeli şirket niye bu kadar değer görüyor demem. Ama sen bu değer karşılığında bir değer üretmemişsin. 69 milyon kâra 20 milyar piyasa değeri zaten 171 FK ile bizlere kendini gösteriyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Takas tarafında BOFA'da çok ciddi bir satış olmuş.
BOFA'da 447 milyonluk bir çıkış var arkadaşlar ki pozisyonu 70 bine düşmüş. Bunun karşılığı yine dağınık. Bir Citibank yabancı da birazcık alım olmuş. İş, Ziraat, Citi karşılamış diyebiliriz bu BOFA'nın toplu satışını. Onun haricinde yabancı takası yüksek bir şirket aslında. Yabancının alımıyla yani yabancı alımın devam etmesi de aslında önemli. Ama dediğim gibi tabii ki biz şunu istiyoruz. Ben şunu isterim açıkçası. Burada 100'er milyonluk satış, burada 400 milyonluk BOFA alışını görsem işte derdim bir şeyler başlıyor. Ama onun haricinde şu an için bunu söylemek erken. Evet, mavi biraz böyle baba şirkete de girmiş olacağız. İyi olacak. Gerçi mavi de öyle çok büyük bir mağduriyeti ben yani şey yapmıyorum. Çok büyük bir mağduriyet söz konusu değil ama tabii ki şu anlamda hani diğerlerinin %80 düşen şirketleri analiz ede ede bunlar normal geliyor bana. Ama baktığımda tabii adam da şöyle haklı. 24 Temmuz'da şirket 70 liraymış abi. Yani bir buçuk sene olmuş. %50 zararda. Doğru aslında, herkes haklı bir yerde. Mavi ile ilgili şunu söylemek lazım. Dostlar, 38.90 noktası çok çok kritik bir bölge. Çok blok bir direnç var orada. O nokta kırılmadıkça yatay trend devam edecek. Yani bunda bir Türk altın işletmeleri, işte Şişecam, Aselsan gibi şirket, böyle BIST 30 rallileri yapan şirketler gibi hareket bekliyorsak öncelikle bu 38.90 üzerine kırılıp üzerinde bir kapanış gelecek. Eğer bu gerçekleşirse devam arkadaşlar. 36 lira 30 kuruş noktası da şimdilik destek seviyesi diyebilirim. Gelelim tamam diğer tarafa da bakalım tabii ki. Maviye. Yani 11 milyar 29, 1 milyar kar güzel. FK 11 2.50 PDD gayet güzel abi. Yani bu oranlar gayet kabul edilebilir. Gayet uygun kabul edeceğim oranlar giyim tekstil şirketleri arasında zaten gayet iyi. Bir baba şirketi olarak baktığımda da yine iyi kabul edeceğim bir şirket değerlendirmesi diyebilirim. Takasta yabancı çok çıkmış bak. 23 milyon mal yabancı satıyor. Emeklilik fonları, TEB, yatırım fonları biraz alım yapıyor. Yabancı bu tahtanın bir emeklilik fonları bu malı topluyor abi. Bak. Yabancı sattıktan sonra emeklilik fonları birinci sıraya yükseliyor. 7 milyon lotla beraber. Citibank çünkü 15 milyon lot satmış. Aynen. Fonlar toplamaya devam ediyor. Yatırım fonu da almış yani. 2 milyon lotlu yatırım fonu almış ki o da %17'ye sahip. Yani burada satış var evet yabancı tarafında ama alım piyasa değil. Alım yine fonlar olmuş. O yüzden mavi tarafının takası kötü değil. Temeli kötü değil. Tekniği kötü. Tekniği 38.90 kırılmadıkça çok fazla bir heyecan duyulmaz. Kırılırsa işte orada heyecan başlar arkadaşlar. Geldik Sur tatil evlerine.
Yani halka arzından bu yana yüz güldürmemiş bir şirket. Ara ara evet hareketleri olmuş. Oradan da zaten taban taban verdiler. Bir daha götürdüler, bir daha verdiler. Şimdi bir daha götürmelerini umacağız. Teknik olarak yine pozitif kanalda olduğunu söyleyemeyeceğim bir şirket. 51.20 üzerine bir öncelik atak lazım. O atak gerçekleştikten sonra düşen kırılımıyla beraber bir heyecan başlar. Yani öncelikle 51 lira 20 kuruş üzeri bir kapanışa ihtiyacımız var. Bu gerçekleştiği takdirde rahatlarız. 47.40 ve 46.30 noktaları sıralı destek olarak takip edilebilir. Yani dip diyeceğim nokta 38.60 bu arada. Yani en kötü senaryoda 38-35 lira. Ama tabii 46.30 ana desteği üzerinde de problem yok. 51.20 üzerinde rahatlarım teknik olarak, bilginiz olsun. Geldik şeye, değerlendirmeye. Öz sermaye 9, 8 PDD piyasa değeri. Yani GYO şirketleriyle ilgili birin altında PDD'leri zaten çok rahat görüyoruz ama 1.3 kar olup 4.79 FK'yı her şirkette göremiyoruz. Yani burada GYO'larda ben PDD'ye bakmıyorum çok fazla. FK tarafını güzel buldum. PDD'si de tabii ki birin altında olması güzel. Aslında baktığınızda 38 milyon lot yok. Oranlar gayet bu lota rağmen güzel. Yani temel tarafı gayet benim için uygun arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Tabii biraz böyle bilanço tarafı da önemli. Borçlanma yok. Yok abi, 132 milyondan 96.8'e düşürülmüş zaten. Uzun vadeli borç biraz fazla. Evet bak, uzun vadeli yükümlülüklerde ciddi bir artışımız var. Ertelenmiş gelirler tarafında tamam. Yani neredeyse borçlarını zaten nakitle kapatabilecek düzeyde bir şirket. O yüzden bilanço tarafında problem görmedim. Zaten temel oranları uygun, lotu az. Bunlar gayet güzel durumlar. Takasta bir ekstra bir durum var mı? Yok. BOFA yatırım fonları falan satmış. Marvas falan. Ardından Ziraat Deniz atı almış. Ziraat bu tahtada gerçi %22'ye sahip ama yeteri kadar mal topladı mı orası meçhul. 1 milyon lotluk bir alım olmuş 3 aylıkta. Ki zaten son haftalık aylıkta, aylık haftalık günlükte daha doğrusu satışlar devam etmiş. Yani genel durum takasta heyecan yok. Zaten fiyata yansımış ama temel birisi girse çok rahat bir bahaneyle sürüm yapabilecek düzeyde. Evet, Uşak Seramik. Uşak Seramik'le ilgili de şunu söylemek lazım. Tahtanın bu Meto grubu vardı biliyorsunuz. Takeover'cılar. Onların hapis durumuyla beraber her gün düşmeye devam ediyor. Yani şu trendde normalde biz bu 3.28'lerin altına kolay kolay vermiyordu bu şirket. Açıkça söyleyeyim. Hatta şuraya kadar bile es verilebilir. 3.25'in altına çok fazla vermiyordu. Ardından o süreçle beraber maalesef o trendin altına sarkmaya başladık. Şimdi Uşak Seramik'le ilgili arkadaşlar genellikle böyle malın toplanıp çok sert sürümlere sokulduğu noktalar 2 lira. Ben 2 liraya düşmesini bekliyorum. Düşmeli falan demiyorum. Ama hani böyle çok büyük heyecan ya da çok büyük tepki gelen noktalar her zaman 2 lirada Burada rally yakaladı. 2 liradan işte takeover muhabbeti 8 liraya gitti. Sonra 2 lirayı bir daha geri getirdiler. Bak maalesef çok büyük bir manipülasyondu bu. 2 liradan sonra bunu bir daha 3.30'a, bir daha sonra 2 liraya geldikten sonra buradan kademeli bir şekilde yine 7 liraya götürdüler. Şimdi tekrardan düzeltme içerisinde. Yani şunu söylemek istiyorum bak. Patron burada şunu söylüyor. 3.17'nin üzerine atmadıkça, burada trendi kırmadıkça bu baskıyla ara ara tepkiler alsa bile düzeltme trendi 2.58'lere kadar bile devam edebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Hiç öyle aşırı satım bölgesindeydi, şöyleydi böyleydi tarafına bakmayın. İlk 3.17'yi kıracak, üstünde kapatacak 1-2 gün. Ben de diyeceğim ki aha tamam, buradaki satışları karşıladı, niyeti biraz götürmek olabilir diyeceğim. Onun haricinde negatif kanal hareketliliği devam ediyor olacak Uşak Seramik'in, bilginiz olsun. 4 milyar 400 milyon öz sermaye, 3.4 piyasa değeri, 200 milyon zararımız var. Oran uygun arkadaşlar. Yani şöyle 44 FK'mız tabii ki zarar ettiğimizden dolayı şişiyor normal ama PDD oranımız bir seramik firması için bence güzel bir oran. Lotumuz biraz fazla ama önemli değil. Likit bir şirket, onu da söyleyeyim. Yani bu hareket ettirildiği takdirde likiti de sağlayan bir şirket. O yüzden o noktada da bir problem görmüyorum. PDD oranında da bir problem görmedim. Tabii ki kar elde edip bu FK'sını onlara doğru çekse çok daha güzel olacaktır. Temel durumunda çok büyük bir sıkıntı yok. Bunu söylerken artık dilimi şöyle ısırıyorum. Bu borçlanmalar var ya, çok önemli. 4 milyar mesela şirketin kısa vadeli borçları. Yani bu borçlu bu şirketler abi. Yani 3 milyardan 4.7 milyara, 100 milyondan 400 milyona çıkmış Uşak Seramik'in şu an için. Yani borçlar çok yüksek arkadaşlar. Yani bu şirketler için çok yüksek borç. 4 milyar TL kısa vadeli yükümlülüğü var baktığın zaman. Ya banka kredisi 1.1 milyar TL. Şimdi 1.1 milyar TL banka kredim var bu faiz ortamında. Tamam hani eyvallah, hani Borliz gibi değilsin. Öz sermayenin 6 katı 7 katı borcun yok tabii ki ama yine de 4.4 milyarlık bir öz sermaye sahip bir şirket olarak 1 milyarlık bir şey, 4 milyara yakın 3 küsür müydü? Civarında bir borçlanman tabii ki bir tık fazla oluyor. Borçlu şirketler oluyorlar. Yani o tarafı tabii ki siz bileceksiniz arkadaşlar. Zaten işte biraz hisselerin fiyatına yansıması sebebi de o. Satıcı tarafta Bulls satmış çok ciddi. Bunu Bulls'un sattığını hemen hemen toplam farktan biriyle karşılamışlar. Bu artık patron mudur başkası mıdır bilemeyiz. Citibank yabancı tarafında 4.6 milyonluk bir alım var. Deutsche Bank yine 1.5 milyon lotluk bir alım gerçekleştirmiş. Yani yabancı biraz almış ama Bank of'ta 4 milyon satmış. Takasta bir heyecan yok arkadaşlar. Tahta kademe kademe basılmış zaten. Şu an için bu heyecanı ben Uşak'ta aramam. Belirli bir noktaya oturmadıkça. Geldim Celha'ya. Celha'da durumumuz nedir? Bir de onu değerlendirelim. Evet, bunda da bak. Buna çok benzer bir hisse senedi vardı.
Yani bu tahtayla ilgili de bu hareketleri çok sert yapıyor maalesef. Yani gittiği yere geri geliyor zaten. Gap'leri kapatıyor ama bugün gap'inin çoğunu kapatmış. O açıdan baktığımızda pozitif midir? Yani şöyle, en azından bu 9.58'de tutulup doji yapmış mı? Güzel. Yani yarın bunu mesela ben Celha yatırımcısı olsam yarın bunu takip ederim. Çünkü yarın bu tahta 10 liranın üzerine eğer atarsa, 10 lira üzerine kapatmayı başarırsa 10.68 ardından 11.47 noktalarına kadar da gidebilir. Yani elimizde 9.57 desteği olacak. 10 ara direnç, 10.68 üst direnciyle de Celha takip edilebilir. Onu da söyleyeyim. Yani yarın özellikle 10 lira üstü pozitif. 10.68 üstü çok daha pozitif olur. Yani bu gap'ten sonra artık tepki almalı diye düşünüyorum. Geldim Celha'ya. Temel durumuna. 4.2 milyon milyar pardon 2.9 milyar PDD 0.70 72 milyon lot. Zarara bak abi, 677 milyon zarar. Muazzam. İyi. İyi iyi. Bak borç yok. Borç azalması var. Ben bunu önemli buluyorum. Uzun vadede borçlanmış bu şirket. Ha, o da ertelenmiş vergi yükümlülüğünden geliyor. Vergi ertelemesi. Fark bu. Vergi ertelemesinden geliyor ama kısa vadeli yükümlülüğün azalması, borçlarımıza bak, kısa vadeli borçlanmaları ödenmiş. Bu önemli. Tamam. Yani bunlar önemli buluyorum çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Son karşılıksız çekten konkordato ihtimaline karşı bile daha doğrusu gidebiliyor bu süreç. Önemli diye düşünüyorum. Bak. Bank of America 3 milyon lot almış. 3 aylıkta. Ama biz burada 3 aylık bakmayalım buna ya. Buna ne zaman bakalım biliyor musun? Aylık bakalım. Kasım. Haftalık bile bakabilirim buna. Yine almış abi BOFA. Aylıkta 2.6 milyon. 2.6 milyon. 3 aylıkta 3 milyon. 3 milyon lot almış. Haftalıkta yani sürekli Bank of America'nın alımı olmuş bu tahtada. Genellikle de satış dağınık bir satış. Muhtemelen de KY satışı olmuş. Bu dalga boyunda hareketlerle insanları zaten korkutuyorlar. Yani takas tarafı fena değil bence. Temel durumunda da borçlanması öyle çok yükselme durumu söz konusu değil. Tabii ki borçlu bir şirket ve zararda bir şirket zaten. Burayı beğenmiyorum. Bak şu zarar çok fazla böyle bir şirket için. Ama zaten öz sermayesinin bile altında fiyatlanan bir şirket. Yani kaçın diyeceğim bir süreci yok. Kesinlikle. Ben temel olarak bunu söyleyebilirim. Teknik olarak da zaten bahsettim. Teknik olarak arasında hani Gap kapatması hasebiyle en umut vadeden de bu şu an için. Buradan bir tepkiyle yukarı yönlü 10 lirayı keserse tekrar bir 10.68 noktasına da hareketlenme yapabilir. Evet değerli dostlar, hem endeks hem 6 tane şirket analizi. Hepsi sizlerden gelen talepler. Aralarından fırsatlar kovalıyoruz, notlar çıkartıyoruz, durum analizleri yapıyoruz ama her zaman şunu bilin. Elimden gelince sizlerin yanında olmaya devam edeceğim. Sizler de takipte kalın. Bütün mecralarda Broker NK ailesinin bir ferdi olun. Çünkü fırsatlar geldikçe hepsi ayaklarınıza seriliyor. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.